Thank you, darling. Darling. Gel şunlara bakalım. Gel gel. Hangisini alayım sence? Hangisini alayım? Abi bence oversize olan.
Arkadaşlar daha sessiz olur musunuz? Hoca sınıfta diyorum.
Bu hale geldi.
Selim hocam. Hocam bugünkü konumuz ne, derse başlar mısınız? Rica ediyorum lütfen hadi.
Aynalar Bekir'cim. Durun yalancı aynalar, lütfen durun.
Allah senin belanı versin.
Kusura bakmayın hocam, biraz geç kaldık da. Aramıza hoş geldin hediyesi almak istedik size.
Hocam, size layık değil ama.
Aşk olsun, açmayacak mısınız?
Aa, Selim hocamız heyecanlandı herhalde. Değil mi arkadaşlar? Durun ben size yardımcı olayım. Çok sert. Selim Tyson.
Hocam bizi de dövmezsiniz değil mi?
Hoş geldiniz hocam. Aslında birbirimizden pek de bir farkımız yokmuş, değil mi?
Süleyman Bey.
Ne arıyorsun burada?
Halil'in videosu artık bende. Tabii almak öyle kolay olmadı. Büyük bir bedel ödedim. Anlarsınız.
<laughs> Anladım, anladım. Ne kadar istiyorsun söyle, hemen ödeyeyim.
Yok. Para istemiyorum.
Ne istiyorsun peki?
Okulu.
Okulu. Delirdin mi sen be adam? Ha?
Ödediğim bedeli ancak okul karşılar.
Fikret, Fikret. Hala saçmalamaya devam ettiğinin farkında mısın?
Hakkınızda yanılmışım. Kızınızı çok sevdiğinizi düşünürdüm. Demek okul Melisa'dan kıymetliymiş.
Farz edelim ki dediğini kabul ettim. Videoyu yok ettiğinden nasıl emin olacağım?
Yok etmeyeceğim ki. Başka bir planım var. Sizden esinlendiğim ve Melisa'yı tamamen aklayacak bir plan.
Anlat, dinliyorum.